Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çarpanlara ayırma videomuzda belki de videolarımızda en önemli kısma gelmiş bulunmaktayız. Çoğunlukla bu soruları gördüğümüzde ne yapacağımızı bilemeyiz, şaşırırız. O yüzden beni iyi dinleyin. Terim ekleyip çıkarma yoluyla çarpanlara ayırma. Ne demek istiyor burada? Yani neden terim ekleyeceğim? Ya soruyla alakasız ama size şöyle bir şey yazmak istiyorum. Mesela bu ifadeye 7 ekleyip 7 çıkarsam aslında burası ne olur? Yine 0. Yani bu ifadeyle 0'ı toplayınca ifadenin orijinal halini bozmamış oluyorum. Şu an soru çözümüne geçeceğim. Tamam mı? Dikkatli bakalım. Şimdi bu ifadeyi çarpanlara ayırınız diyor. Gençler yazalım ifademizi. A üzeri 4 demek A kare ile A karenin çarpımı demek. B üzeri 4 demek B kare ile B karenin çarpımı demek. Bakalım ortayı elde edebilecek miyiz? Çarpıyorum. A kare çarpı B kare. Çarpıyorum. A kare çarpı B kare. Toplayınca ortası olacak mı? Ama ortası olmadı. Yine ifademi yazıyorum şuraya. Bir şey söyleyeceğim gençler. Şimdi bana bu ifadeyi çarpanlarına ayırabilmek için şurayı 2a kare çarpı b kare mi lazım? O zaman ben bu ifadeye, yani şurası bakın 2a kare çarpı b kare olması için ne ekleyeceğim? A kare çarpı b kare ekleyeceğim. Eklediğiniz şeyi de aynı zamanda ne yapacaksınız? Çıkaracaksınız. Şimdi düzenlemeye gideceğim. Nasıl yani? A üzeri 4 yazdım. Şu iki ifadeyi topluyorum. 2 çarpı a kare çarpı b kare. B üzeri 4 burada olsun. Eksi a kare çarpı pardon. Eksi a kare çarpı b kare yine sonda kalsın. Bu ifadeyi çarpanlarına zaten ayırmıştık az önce de. Daha doğrusu ayırmaya çalışmıştık benzer bir ifadeyi. Bakın çapraz yazdığımda ne oluyordu? A kare b kare. A kare çarpı b kare. Toplayınca ortayı veriyor mu? Bakın veriyor. O zaman nasıl yazıyorduk? Düz yazıyorduk hatırlarsanız. A kare artı B kare. Pardon gençler. A kare artı B kare düz yazıyorum. Bakın işaretledim. Çarpı düz yazıyorum. A kare artı B kare. Eksi. Şurayı şöyle yazabilir miyim? Üstler aynı olduğu için, ikisinin üstü 2 olduğu için bunu da böyle yazabilirsiniz. Bir baktım. Burada A kare artı B kare var gençler. Burada da A kare artı B kare var. Bu şu değil mi? A kare artı B karenin karesi aslında burası. Şu ikisi.
Değil mi? Eksi A çarpı B'nin karesi. Şimdi bakın ne olacak? Bu ifade şurası 2 kare farkı değil mi bakın? X kare eksi y kare gibi düşünün. Nasıl yazıyorduk gençler? Bakın şurası 2 kare farkı oluyor. 2 kare farkı formülünü buraya sizin için yazayım tekrar. Birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci şeklinde. Birinci ifademi yazıyorum. A kare artı B kare birinci ifadem. A çarpı B ikinci ifadem. Birinci ifademi yazıyorum. A kare artı B kare birinci ifade artı A çarpı B ikinci ifade gördüğünüz gibi. İşte çarpanlarına ayrılmış hali bu gençler. Oldukça güzel bir soru tipi bu arada. Şimdi örneklerimiz çok. Bu çözümlü soru bu arada gençler. Diğer örneğimize geçelim. Şimdi ifadeye bakalım. Ama size formülünü de açacağım. Burada soruda şuna dikkat edeceksiniz. 7'ler tek sayı mı? Tek sayı. Tamam mı? Ona dikkat etmeniz lazım. Arada eksi mi var, artı mı var ona da dikkat etmeniz lazım. Tabii onu da söylemeyeyim. Söylemedim. O da önemli. Şimdi formülümüze bakalım. N eleman pozitif doğal sayı. Yani N sayma sayısı olmak üzere diyor. Bakın arada eksi var. Görüyorsunuz. Arada eksi varsa N sadece pozitif olması, pozitif doğal sayı olması bizim için yeterli. Formülü birinci parantezde birinci eksi ikinci şeklinde düzenliyorsunuz. Sonra birincinin derecesi bakın azalıyor. N-1, N-2, N-3. En son birinci yok oluyor. Şu an ikinci burada yok fark ettiyseniz. Yani y burada yok. Sonra y yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ve en sonunda da y ne oluyor? Y üzeri n-1 oluyor. Eksi olunca daha rahat. Tamam mı? Peki artı olunca ne yapacağız? N tek sayıysa, arada artı varsa yine bakın ne yapıyorsunuz? X artı y şeklinde düzenliyorsunuz. X'in üssü azalıp en son x ortadan kayboluyor. Ve burası artı ve n tek sayı olduğu için işaretler bakın eksi artı. Bunu da çizelim. Eksi artı şeklinde düzenleniyor. Y burada yok. Y'de bakın y üzeri 1, y üzeri 2, en son y üzeri n eksi 1 şeklinde sonlanıyor. Şimdi biz kendi sorumuza dönelim. Örneğimize. Bu formülü not edin gençler. Birazdan soruda çözeceğiz bununla ilgili. Bakalım bu ifadenin açılımını bizden istiyor. Arada eksi var. Ne demiştim? Daha rahatız. Yani 7'nin burada tek ya da çift olması beni ilgilendirmiyor. Tamam mı? 7'nin tek ya da çift olmasıyla ilgilenmiyorum. Peki nasıl yapacağız o zaman?
Hemen başlayalım. Hatırlarsanız eksili olan formülde burası eksiyle başlıyordu. Şimdi 7 ise burası 6 ile başlıyor, unutmayın. Eksili olan formülün şurası güzel. Bu diğer parantezin bütün işaretleri artı olacak. İçindeki bütün ifadelerin işaretleri, terimlerin. 6 iken derecemiz 5'e düşüyor. Artık burada y ortaya çıkması lazım. Y üzeri 1 diye ortaya çıkar. Bakın x'in derecesi azalırken y'nin derecesi artacak. X'in derecesi azalacak, y'ninki artacak. En son kaçta duracağım? Y üzeri 6'da duracağım. Bunu da unutmayın. Çünkü buradaki n 7 iken bu parantezde 6 ile başlıyoruz. 6 ile bitiriyoruz. Unutmayın. Bir eksiyle yani. X'in derecesi bakın azalıyor. Y artıyor. X'in derecesi azalıyor. Y artıyor. En son x ortadan kayboluyor. Y üzeri 6 şeklinde açılımımız bu şekilde olacak. Gençler eksi olunca rahatız. Artı olunca şundan bahsediyorum. Artılı halinden bahsediyorum. Ne? Tek sayı olmak zorunda. Tamam. Artılı formülde. Evet, geçelim diğer sorularımıza. Bu soru da önemli bir soru tipi. Nadir de olsa karşınıza çıkıyor bu arada. Seçici sorulardan. Bakalım bu ifadeyi çarpanlarına ayırınız diyor bize. Çoğunuz diyecek ki hocam az önce formülünü gördük. Evet, formülünü gördük. Ben iki türlü çözeyim. Önce az önceki formülle çözelim. Arada eksi var. Tamam. Arada eksi olunca n'nin tek ya da çift olmasıyla ilgilenmiyorum. Şuraya yazalım. Eksiyle başlıyoruz. Değil mi gençler? Sonra x üzeri 6 değil artık bir azaltıyoruz. Şu an y yok. Şimdi bakın x'in derecesi azaldı. Y ortaya çıktı. X'in derecesi azaldı. Y arttı. X'in derecesi azaldı. Y arttı. X'in derecesi azaldı. Y arttı. En sonunda y üzeri 5 olunca ne yaptık? Bıraktık. Bu soruyu sadece böyle mi çözebilirim? Hayır. Şöyle de birkaç yolu var hatta, öyle diyelim. Ben şimdi sorumuzu şöyle çözmeyi planlıyorum. Gençler size <clears throat> bu ifadeyi iki kare farkını çevireceğim. Nasıl yani? Bir şeyin karesi olacak burası. X'i yazdım. Şu üstünün 6 olmasını istiyorum ya. Buraya o zaman kaç yapmalıyım? 3. Bakın ikisini çarparız. Üstünü üstünden dolayı. Aynı şekilde burası da y'li ifadenin karesi olsun istiyorum. Burası ne olmak zorunda o zaman? 3 olmak zorunda. İki kare farkı formülümüz nasıldı?
Birinci terim burada x küp, ikinci terim y küp. Unutmayın. Birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim. Biz bu açılımı da biliyorduk. X küp eksi y küpün açılımını biliyorduk daha önce. Onu da yapalım. Eksi de hemen formülü yazdım. Görüyorsun. Bakın şu an x küp eksi y küpün açılımını yapıyorum. Birinci ifade, birinci ile ikincinin çarpımı ve ikincinin karesi. Şu kısım tamamen x küp eksi y küpün açılımı. Sırada ne var gençler? X küp artı y küpün açılımı var. Orayı da yapalım. Bakın şurası. Açılımı buraya yapacağız. Nasıl yapıyorduk? Arada artı olduğu için burada da artı var. X kare diyoruz. Bu kısımda da ne var? Ortada eksi olmak zorunda. İşte açılımı bu. Ha, bu da aynı cevap. İsterseniz deneyin. Çarpın şuraları. Aynı cevabı yine bulacaksınız. Bakın zaten şu x eksi y parantezleri aynı görüyorsunuz. Şurayı tamamen çarparsanız bu kısmı elde edersiniz gençler. Hangisi lazımsa size. Devam edelim. Bu da çözümü sorumuzdu. Şimdi diğer sorularımıza bakalım. Aşağıda verilen ifadeleri çarpanlarına ayırınız diyor. Şimdi A üzeri 4 için A kare ile A karenin çarpımı A üzeri 4 yapar. 2 ile 2'nin çarpımı da 4 yapar. Çapraz çarpıyorum 2A kare. Çapraz çarpıyorum 2A kare. <laughs> Ortanın 4A kare olması lazım ama orta 4A kare değil. Şuraya yazalım ifademi. Bakın. Ortanın ben 4A kare olmasını istiyorsam ne yapacağım gençler? Her tarafa demeyelim daha doğrusu, A kare ekleyip A kare çıkaracağım. O zaman düzenlersem şöyle yapmaz mı? Bakın şu ikisini topluyorum. 4'ü de buraya yazdım. Eksi A kare sonda kalsın. Tamam mı? Amacımıza ulaştık. A kare ekledik, A kare çıkardık. Şimdi çarpanlarını ayırma zamanı. A kare, A kare çarpınca A üzeri 4 yapar. 2 kere 2 çarpı 4 yapar. Çapraz yazıyorum yine. Yine ne olacak gençler? 2A kare. Bakın çapraz çarptım. Burası da 2A kare. Toplayınca 4A kare mi? Ortayı veriyor mu? Veriyor. Yazalım o zaman. Düz yazarız biliyorsunuz. A kare artı 2 çarpı A kare artı 2. Eksi A kareyi de unutmayın buradaki. Tamam mı? Bir baktım ki burada A kare artı 2 ile A kare artı 2. Yani iki aynı sayının çarpımı var. O zaman burası A kare 2'nin karesi değil mi şurası? Bir de ne var? Eksi A kare. Şu anda da karşımda iki kare farkı duruyor. Bunu nasıl yapardık gençler? Burada birinci terimimiz Hatta şuraya da yazayım. Birinci terim a kare artı 2. İkinci terimde sadece a. Birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim diye böyle bırakabiliriz gençler. Tamam. Devam edelim. Yine bakın böyle bir ifade var karşımda. Şöyle düşünsem, çarpanlarını ayıracak olsam x kare ile x karenin çarpımı x üzeri 4. 2 ile 2'nin çarpımı da 4. Çapraz yazacak olsam, çarpacak olsam 2x kare, çapraz çarpacak olsam 2x kare. Ortada bir şey yazmıyor hocam diyeceksiniz ama sakin olalım. Ortada bir şey yazması gerekseydi bu kaç olacakmış? 4x kare mi? Yok orada da hiçbir şey. O zaman ne yapacağız? 4x kare, şöyle diyelim. 4x kare ekleyip 4x kare çıkaracağım. Düzenlemesini yapıyorum. X üzeri 4. Şunu ortaya alacağım. 4x kare artı 4. Bakın sadece düzenleme yapıyorum. Eksi 4x kare olarak yazdık. Şimdi burayı düzenleyelim. X kare x kare çarpınca x üzeri 4 yapar. 2 ile 2'yi çarpınca 4. Ortayı verecek mi bakalım. 2x kare. Zaten veriyor yani. Bakmamıza gerek yok ama ben yine iyice öğrenin diye yapıyorum. Toplayınca ortayı veriyor. Nasıl yazıyorduk? Düz yazıyorduk. X kare artı 2. Düz yazıyorduk. X kare artı 2. Bir de eksi şu 4x kareyi unutmayalım. Şimdi bir bakıyorum. İkisi de x kare artı 2 zaten. Yani burası x kare artı 2'nin parantez karesi. Buraya da şöyle yazabilir miyiz? 2x'in karesi şeklinde yazabilir miyiz? 4, 2'nin karesi, x kare de x'in karesi. Yine iki kare farkı karşımıza çıktı mı? Birinci terimi yazıyorum. X kare artı 2. Burası. İkinci terimi yazıyorum. 2x. Nasıl yaparız? Birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim olarak yazdık mı gençler? Burayı. Hata yaptık mı diye bakıyorum. Bu şekilde cevabı buluruz gençler. Devam edelim. Aslında bence bu kısmı hele çok zevkli. Şimdi sorumuza bakalım bakalım. Nasıl bir ifade yapabiliriz? Nasıl bir ifade ekleyip çıkarabiliriz daha doğrusu. Şimdi x küplü bir ifade var. X küp açılımını hatırlıyor muyuz? Mesela şöyle yapsak.
X artı 1'in kübü desem ben size parantez kübü. Birincinin kübü 3 çarpanı var. Birinci bakın azalıyor. 1 ortaya çıkıyor. 3 çarpanı var. Birinci yine azalıyor. 1'in karesi ortaya çıkıyor. En sonunda da 1'in kübü mü oluyor? X ortadan kayboluyor. Bunu düzenlediğimizde x artı 1'in kübü ne yapar? X küp. Burayı çarpıyorum. 3x kare. Burayı çarparsak 3x. 1'in kübü de 1. Bakın x artı 1'in parantez kübünü bu şekilde açıyorduk. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Burası biraz benziyor ama bazı eksiklikler var. Ne var burada eksik olarak? İfadeyi yine yazıyorum şuraya. Diyeceksiniz ki hocam x küp var. Var. Burada da var. Var bakın. 1 var. Tamam o da var. Ama 3x kare yok ki. O zaman x kare ekleyelim. 2x kare var. X kare ekliyorum. Bakın. Hocam ama hani burası 2x, burası 3x. X de ekleyelim. Tamam. Çok güzel. Bunları eklediğimiz gibi aynı zamanda da ne yapacağım? Çıkaracağım. Ki burası 0 olsun diye. Tamam mı? Düzenlemeye geçiyorum. Şöyle yapalım. Siyahla yapalım. X küp gördüğünüz gibi. Kaç x kare oldu gençler? Şunları topluyorum. 3x kare. Şöyle yapalım. 3x artı birimiz zaten var. Sonunda da ne oldu gençler? Şurayı hatta eksi parantezinde yazabiliriz. X kare artı x olarak düzenleyebiliriz. Son kısmını da unutmayalım. Tamam mı? Burası kimin açılımıydı? X artı 1'in parantez kübü değil mi burası? Açılım olarak. Şurayı da x parantezine alabilir miyim? X'ler ortak. Bakın x parantezine alıyorum. X kareyi x'e bölüyorum. X'i x'e bölüyorum. Bir şey söyleyeceğim. Yine x artı 1'ler ortak değil mi burada bakın? Bu x artı 1'in kübü ya. Gençler. Gördüğünüz gibi. Burada da x artı 1 var. X artı 1 parantezine alıyorum. Solda x artı 1'in parantez karesi kalır. Şöyle düşünün çünkü. X artı 1'in kübü demek 3 tane x artı 1'in çarpımı demek. Bunun içinden bir tane x artı 1 alırsanız x artı 1'in nesi kalır? Karesi kalır. O mantıkla. Eksi. Burada da x artı 1'i alırsanız sadece ne kalır? Bakın, x artı 1'i alıyorsunuz. Sadece x kalır. Biraz daha düzenleme yapalım. X artı 1'in parantez karesini açıyoruz gençler. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı x 2 katı. 1'in karesi 1. Şurayı silmek istiyorum. Şu anlattığım yere. Devam edelim.
X artı 1 var. Parantezin içini düzenliyorum. X kare var. Şurayı köşeli parantezi düzenliyoruz. 2x'ten x çıktı. X. Evet, bu kadar. En son hali bu. Tamam mı? Devam edelim. Evet, bir sorumuz var ve bir şey söyleyeceğim. Sorudan önce şöyle bir kuralımız vardı. Önce onu yazayım. N tek sayı olmak üzere x üzeri n artı y üzeri n açılımı nasılmış? Ki burada da tek sayı var. Hocam diyeceksiniz burada bir şey yazmıyor üstünde. 1 demek 1 üzeri 5'te aynı şey zaten. Gördüğünüz gibi. Bu açılım nasıl geliyordu? Şimdi dikkat edin. Tek olduğu için ve arada artı olduğu için burası ne olacak? Eksi. Y ortaya çıkıyordu fark ettiyseniz. Eksi artı şeklinde gelecek işaretler. Burada x'in derecesi azalırken y'ninki artacaktı. En sonunda da y üzeri n-1 mi kalacak parantezin içinde? Evet. Düzenlememiz bu şekilde olacak. Burada dikkat edeceğimiz şey arada artı varken, arada eksi varken kolaydı. N'in tek ya da çift olması beni ilgilendirmiyordu. Ama arada artı varsa, n tek sayıysa bu şekilde açmak zorundayız. Tamam mı gençler? Başlayalım. X üzeri 5 artı 1 üzeri 5. Birinci ifade burada x, x yani y de 1, bunu unutmayın. X artı 1 dedik. Tamam. Şimdi x'in derecesi 5 iken burası 4 ile başlıyor. Araya eksi koymayı unutmayın. X'in derecesini azalttık. 1 ortaya çıksın. X'in derecesini azalttık. 1 üssü olarak artsın. X'in derecesini azalttık. 1'in derecesi artıyor. X yok oluyor. 1 en son ortaya çıkıyor. Düzenlenmiş halinde yazalım. X üzeri 4 eksi burası x küp. Burası 1'in karesi 1 biliyorsunuz. 1 ile x kareyi çarptım. X üzeri 1 x demek. 1'in kübü 1 demek. X'ini çarparsanız x yapar. 1 üzeri 4 de 1 yapar. İşte çarpanlarına ayrılmış hali budur. Devam edelim. Şimdi bakın. Soruyu şöyle düzenlemek istiyorum gençler sizin için. Böyle bir ifademiz var. Şöyle yazabilir miyiz bunu?
Şimdi soruyu şöyle düzenleyeceğim sizin için. İki kare farkına dönüştüreceğim. Nasıl yani? Bakın. Çarpınca 6'yı elde ediyor muyum? Ediyorum. 64 de ne? Neyin karesi? 8'in karesi mi? Bu şekilde iki kare farkı yapabiliriz. Peki bir şey daha söyleyeceğim. Üst şu an çift sayı ve biz bunun açılımını zaten biliyoruz iki kare farkından. Nasıl açıyorduk? Buradaki birinci terimi yazalım gençler. Birinci terimimiz x küp. Şu an ikinci terimimiz 8. Başlayalım. Birinci terim eksi ikinci terim. Birinci terim artı ikinci terim. Değil mi? Bu şekilde bulduk. Devam edelim. Şöyle bir düzenleme yapmak istiyorum şimdi. 8'i şöyle yazabilir miyiz? 2'nin kübü şeklinde. Burada 2 küp farkıyla 2 küp toplamı var şu an. Yani bu soruyu başka türlü de çözebilirsiniz bu arada. Ben şu an böyle çözüyorum. 2 küp farkı var. Ben önce burayı açacağım. Bakın birinci eksi ikinci. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı 2x. İkincinin yani eksi 2, pardon ikinci 2'nin karesi gördüğünüz gibi. Burayı açtık. Devam edelim. Burada 2 küp toplamı var. Birinci artı ikinci. Sonra birincinin karesi. Burada arada eksi olması lazım. X ile 2'yi çarptık. 2x. 2'nin karesinden 4 geldi. Burası da 2 küp toplamı şeklinde çıkar gençler karşınıza. Buna dikkat edelim. Tamam mı? Devam edelim. Şimdi nasıl yapabiliriz bakalım. Evet. Şöyle düzenleyelim. 1 demek 1 üzeri 8 ile aynı şey. 2 kare farkı yapalım yine. Kare olması için burası 4 olması lazım. Yine kare olması için burası 4 olması lazım. Nasıl yazarız? Birinci eksi, yani 1 üzeri 4 yazabiliriz. 1 de yazabiliriz. Aynı şey. Birinci eksi ikinci. Birinci artı ikinci. Yani 1 üzeri 4 yerine 1 yazıyorum. Onu unutmayın gençler. Burayı düzenleyeceğim. Şurayı da iki kare farkına çevirebilirim yine. Bakın x karenin karesi eksi 1'in karesi şeklinde yazabiliriz. Artı olunca gençler, beni dikkatli dinleyin. Bakın burası önemli. Arada artı işareti var. Ve üstler, hatta burada da 1 ile 1 üzeri 4 aynı şey biliyorsunuz. Şöyle yapalım.
1 ile 1 üzeri 4 aynı şey biliyorsunuz. Çift sayı var ve arada artı varsa burayı böyle bırakmak zorundasınız. Daha fazla çarpanlarına ayrılmaz. Bakın arada artı var ve üstü tek sayıysa çarpanlarına ayırabiliyoruz. Ki formülünü verdik. Tekrar diyorum. En tek sayı olduğunda yani 4 yerine 3 yazsaydı burası, siz burayı çarpanlarına ayırabiliyordunuz. Ama burada 4 yazıyor, çift sayı var ve arada artı var. Burası hep böyle kalacak çarpmada, tamam. Devam edelim. 2 kare farkını yapıyoruz hemen şurada. Birinci ifade x kare, ikinci ifade 1. Birinci ifade x kare, ikinci ifade 1. Gördüğünüz gibi. Yine bir şeyin daha altını çizeceğim. Burada da üstler 1 demek 1 üzeri 2 demek. Aynı şey. 1 demekle 1'in karesi aynı şey. Yine arada artı var. Yine üstler çift görüyorsunuz. O zaman burası da böyle kalır. Gözümü şuraya dikiyorum. 1 demekle 1'in karesi aynı şeydi. Yine iki kare farkı değil mi burası? Birinci ifade x, ikinci ifade 1. Birinci ifade x, ikinci ifade 1. Bakın burayı açtık şurada. Ve x kare artı 1 aynen kaldı. X üzeri 4 artı 1 aynen kaldı. Tamam mı gençler? Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.